Tam koyamadım. Bıraktığım oluyor. Sana bakalım.
Şey yap, tasmayı sert at. Arkadaşlar herkese merhaba. İzmir'deyiz. Arkadaşım bir tane kaçırdı. Çandarlı'dayız. Ya nasip. Levrek'teyiz arkadaşlar. Su üstü atıyoruz. Bayağı güzel bir hava var. Cennet gibi bir yer arkadaşlar. Su üstü atıyorum. İma Cobra 90 Pugachev 03 2134. Ya nasip. Balık geziyor, geziyor.
Cennet gibi bir koydayız arkadaşlar. Çok bakir bir yer. Kıyıya paralel. Biraz sollu. Kamışım Yamaga Blanks 3-21 atarlı. 2500 Vanquish var. Evet arkadaşlar, arkadaşımız ilk balığını aldı. Helal olsun lan.
Ters bir yerden deneyeyim dedim.
Vallahi çok rüzgarlı olan yerden denedin. Helal olsun.
Gemimiz Osaka 9 santim su üstü. Arkadan biri geliyor abi. Onu isterseniz balığı çok göstermeden hava devam edelim.
Aynen aynen. Rast gelsin. Aldım arkadaşlar. Kabali Dark. <clears throat> Gurt. Hava devam. Sen de gelmezsin be. Burada da bizi buldun be. İspari. Burada da bizi buldun. Ya sen ne yapsın? Hayvandan kurtulamayacağız anasını satayım. Kendi boyun İki katı silikonu atlıyor ya. Arkadaşlar bir tane daha çupra yakaladım. Gurt. Hava devam. Arkadaşlar bir tane daha aldım. Bu biraz küçük. Bunu salıyoruz. Güle güle. Yardımcı olayım ya. Biraz kötü saldım seni. Gidersin. Gidersin. Gitti. Güle güle. Büyü de gel. Büyük büyük. Oo. Bayağı iyi, bayağı iyi. Levrek lan bu. Hay be.
Sonunda.
Helal lan.
Kamerayı alaydın keşke.
Aldım aldım.
Aldın mı? Çok iyi be.
Evet.
Çok iyi be. Gel be abi.
Arkadaşlar gurtla aldım. Yarım. Yarım gurtla.
Kuyruksuz.
Dur bir saniye.
Şey yapsana. Gribi. Serkan. Gribi, benim gribi getirsene. Aynen. Kamış kılıfının altında yeşil. Poşetin yanında bak, balıkların yanında. Bak kamış kılıfının altında yeşil. Ha orada.
Böyle yarım silikon.
Gerçekten helal olsun. <laughs>
Saat 11:20. Devam.